Sağ ol teyze, sağ ol.
Kardeşim. Vay anasını.
Abla biliyorum tamam.
Başla.
Tarzın çok iyi ama biliyorsun. Biraz abla anladık hadi açıklama.
Aslan Godzilla. Önümden çekil işte orası.
La biz neredeyiz?
Ben şöyle kendim bir çıkarayım.
Bak bak kenarda bak bak. Uluyorum bak, görüyor musun beni?
Bak bak bana bak bana bak bana bak bana.
<laughs>
Bana bir bak.
Selamlar.
Nasıl koşturuyor?
Ne tutuyorsun la?
Ne bileyim abi. Senin kaç won'un var kanka?
Kanka benim von ne la? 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 Von ne la?
En son gelen orospu çocuğu.
Selamlar.
Arkamdaki ninja kaplumbağa benim götümü elliyor akta.
Kanka bu ne hız amına koyayım ya.
Neredesin? <laughs>
Etek altı bakıyorum.
Ya sola gel, sola gel, Allah'ın belası. Spreyim varmış, bir dakika. Oo, spreyi gördün mü?
Çok iyisin kardeşim ya.
Bu ne lan?
Şuna bak.
Ben kendimi çizeyim de Zoro gibi iz bırak. Ben seni çizeyim mi?
Allah belanı. Ben seni çizeyim mi?
Çiz bakalım. Aynı ben lan. <laughs> Al ben de sen çizeyim. Bir dakika.
Kardeşim duvarı boyamazsan sevinirim.
Elendiniz.
<laughs> Bir dışarı kadar gelir misin kardeşim? Babanı arasana bir.
Ya ha tamam, bu iyi, bu iyi. Bu ondan daha kolay.
Bismillahirrahmanirrahim. Kanka bak elindeki benim bak bak bak. Başı çekiyorum görüyor musun?
Ya ben bu yuvarlağı oynayamıyorum ya.
O ortaya atlayan hangi mal kanka? Ananı.
Ananı s**. Ah ben bunu hiç yapamıyorum amına. Özürüm var benim bunda. Tek attım lan akta. Bak zıplıyorum, şu benim bak.
Şuradaki benim bak görüyor musun? Hiç koşma bunda kanka normal mi? Bitirme bitirme dur. İyi baba sen ne yaptın?
Oğlum direkt girdiğimiz gibi açmayın kamerayı lan.
Gel gel ya Kaan. 20-30 kişi dans ediyoruz gel. Kapının orada. Arkan tamam.
Ne diyorsun amına koyayım ya?
Ha, gel.
Sert kol antrenmanı.
Ne lan?
Sert kol antrenmanı.
Ne?
Kol sert antrenmanı.
Yanıma gel.
Hak'tan gel burada dans edelim gel. Bakalım kapıyı bulabilecek mi?
İkimiz mi takılalım yoksa kim kimi yerse mi?
Ay kanka vallahi bak satma sikerim sen. 22.
Kanka biz iki kişi girdik valla.
Aç şunu aç şunu aç.
Dedim kanka biz girdik.
Tamam biz 300 biz 300 biz 300 biz 300. Biz adamla şu an binaları yıkıyoruz kanka. <laughs> Oğlum biz şu an adamla karşılıklı bina yıkıyoruz. Bak ben bina yıkıyorum bak bak bak.
Aha yanımdasın la.
Aha bakta kaldı.
Kanka.
Bakta kaldı. Girdim. Kitle. Tamam.
Kilitledim.
Biz bundaydık zaten. Bak açacak kanka ya.
Lan açma.
Ya orası.
Ya Allah inşallah ananın amı sikilir orospu çocuğun var ya. İnşallah ananın ölür amına koyayım. Böyle var ya ortadan ikiye ayrılır amına koyayım ya.
Tanju abi ananı sikiyorlar. <laughs> Biliyorum şu an. Hani ben biriciktim şu an.
Tanju abi ne yapıyorsun burada? İçeride ananı sikiyorlar. İki gofreti anamı pazarlıyorum Şaki.
Aklıma şey geldi ya. Abi Yasin 31 çekerken adadan atılmış.
Ciddi misiniz lan? Yasin 31 mi çekti adını?
Ola işaretine kimse atlamadı bak.
Tamam gidelim. Emin misin?
Ha.
Sonra iki gofreti seni satarım bak. Oğlum bura...
Nikah masasına.
Oğlum senin...
Tamam abi tamam.
Oğlum kılıç buldum lan direkt. Ama burada var ya bir sikiş dönecek bize ha.
Denemek ister misin?
25'lik. Ha.
Aşağı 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 aşağı. Bacakları göster.
Üstte bir tane var. Bir tane daha, bir tane daha verdim ben.
Amına kodumun kahpesi.
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu nereden çıkıyor?
Kanka bana bir tane oto lazım ya. Bak şundan bulursan ve kullanmıyorsan ben alırım bak. Şu silahın morundan falan. Ben öldürürüm.
Ama zırhı da bitti.
Öldü. Aha! Nereye gitti o amına koyayım ya?
Bu ne kardeşim ben hep çay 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 amına koyacağım çayın ya.
Paraşüt açılmıyormuş, az daha halataya basmasaydım ölüyordum. Dur oradan değil.
Ananı sikeyim. Allah! <laughs> Gördün mü? Son saniye ben de bastım kanka.
Ah kadehler kırıldılar sana bu gece, bahsetme kimselere, yaramızda kalsın, sığmadık şehirlere, şiirlere
Aa gel gel gel. Kanka vallahi bir Godzilla'ya dönüşeyim la. Video la baba.
Acım vallahi ya.
Adam var lan senin orada aktan.
Tamam koruyorum ben, sen git.
Unutmadım yine bir büyüklük bende kaldı. Ah kadehler.
Aa ben oldum. Godzilla'yım. Orospu çocukları. Kaçın lan benden, korkun lan benden.
İyi misin kardeşim?
Hadi Allah'ıma. <laughs> Kanka vallahi var ya Allah belasını versin.
Araba. Yarrağı yedik.
Taşları duyunca ilk kill alırsa Wicadia round bizim. Şu an yara yedik.
Burada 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 burada.
24.
Gel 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 gel, hepsi yakın.
Geldim geldim geldim. Sana aşağını vurun. Ananızı sikerim.
Benim felaket yedi la. Burada burada, yakın yakın.
Dur bir dur. Ah amına kodum.
Ananı sikim, kaç
Allah. Gel gel gel.
Şu an yara yedik.
Nasıl kaçayım?
Vallahi koşacağım. Altın bak keleşi almadı.
Koş koş koş.
Yaramızda kalsın, Sığmadık şehirlere, şiirlere taştı. Unutmadım yine bir büyüklük bende kaldı.